Alo, merhabalar.
Merhaba Naz Hanım.
Nedir durum? Araba için arayan var mı?
Ne yazık ki. İlgilenenler fiyatı biraz yüksek buldu açıkçası.
Hı. Fiyatı düşebilirdik aslında.
Düşürmeden önce biraz bekleyelim isterseniz.
Tamam, ben haber bekliyorum o zaman sizden. İyi günler.
İyi günler Naz Hanım.
Ben çıkıyorum.
Ne zamandan beri haber veriyorsun?
Gelip kendimi göstereyim dedim.
Çok güzel bir hayale daldım da.
Bu hayalini benimle de paylaşmak ister misin?
Tabii ki. İçinde ağır bir cam vazo ve senin kalın kafan vardı.
Ben ve kalın kafam senden bir teşekkür bekliyoruz. Hatta şöyle yapabilirsin. Fırat, sana çok teşekkür ederim. Benim için, restoranım için yaptığın iyilik. Hatta parayı bulup gelmen çok ince bir davranıştı. Hayatım boyunca sana müteşekkir olacağım Fırat. Fırat sen benim kahramanımsın. Kalan ömrümü sana adayacağım bundan sonra ve benzeri şeyler söyleyebilirsin.
Gerçekten bu cümleleri benden duyacağını düşünmene inanamıyorum.
Haklısın. Ama bazen hayatta inanamayacağımız şeyler olabiliyor. Mesela ben hayatıma kasteden birisine bu kadar büyük bir iyiliği yaptığımı hala inanamıyorum.
Ne alakası var canım? Ben senin hayatına kastetmedim. Sindirim sistemini çalıştırdım azıcık, birazcık. Onun da dozajını çok dikkatlice ayarlayarak.
Ah ben sana kıyamam kuzum benim. Beni de düşünürmüş.
Sen gitmeyecek miydin? Gitsene.
Gidiyorum. Neyse, yarın yeni bir gün. Ben Umut'la bana teşekkür edeceğin günü bekleyeceğim.
Beklersin sen daha çok beklersin.
Ne yaptınız kızım borçları? Hallettiniz mi?
Eminim Köstebeğin sana haber vermiştir babacığım. İstersen hiç birbirimizi yormayalım.
Ay evet, borcu kapatmışsınız da parayı nereden buldunuz hala bir muamma Nazcığım.
Halacığım, sizden yardım istediğimde beni nasıl kendi halime bıraktıysanız lütfen şimdi de öyle yapın.
Kızlar lütfen üstüne gitme. Parayı nasıl bulduğu sadece Naz'ı ilgilendirir.
Halacığım, ben sana açıklamasını yapayım. Babam her şeyden haberdar ama değilmiş rolü yapar.
Bana hala kızgın olduğunu biliyorum. Ama bir gün gelecek ne yapmaya çalıştığımı gayet iyi anlayacaksın.
Bu cümleyi bir kez daha kurmuştun.
Ne için?
Hatırlamıyorsun değil mi? Oysa ki ben hiç unutmadım. Annem gittiğinde. Engel olmadın. Büyüdüğünde beni daha iyi anlarsın demiştin. Ama biliyor musun baba, insan annesizliği hiç anlayamıyor.
Hele de bir anne çocuğunu niye terk eder? Onu hiç anlamıyor.
Abi, şu kızı üzme. Parayı senin verdiğini söyle de rahatlasın. Babam beni niye umursamadı diye düşünmesin artık lütfen.
Feza, parayı ben vermedim.
Hadi itiraf et. Gece gündüz beni görmeden rahat edemiyorsun.
Aynen öyle.
Bana bak. Yine bana bir sürpriz mi hazırladın? Sabaha kadar bekleyemediğine göre hamlem büyük olacak galiba. Korkmalı mıyım?
Verdiğim paranın karşılığı kadar restorandan pay alacaksın.
Ama benim böyle bir talebim yok ki.
Benim var ama. Kimseden, hele ki senden iyilik istemiyorum. Ticari bir anlaşmamız olursa sana borçlu kalmamış olurum.
Ha anladım. Sen bana borçlu olduğun için kendini rahat hissedemiyorsun. Bana rahat rahat kızamıyorsun. Vicdanın seni rahat bırakmıyor değil mi? Tam böyle kafamı kıracakken içinden bir ses fısıldıyor. Ama sana çok para buldu. Bu çocuk seni çok seviyor. Yapma, yapma, kıyma bu güzel yüze.
Abartma. Aramızda profesyonellik dışında bir bağ olmasını istemiyorum. İçimdeki ses de dışımdaki ses de bunu söylüyor.
Hay ben senin içindeki sese. Sen kabul etsen de etmesen de bizim aramızda bir bağ var. Yaşadıklarımızı düşün, yaptıklarına bir bak. Hak vereceksin.
Yarın imzalayıp getirirsin.
Ben seni sabaha kadar hiç bekletmeyeyim. Madem senin için bu kadar önemli, 2 dakikada imzalar veririm.
Çok özür dilerim. Bunu sen planladın değil mi?
Tabii tabii. Kıza parayı verdim, gel bize çarp. Ben de kahraman gibi atlayayım dedim.
Yenisini çıkartmam gerekecek. Neyse yarın restorana gelince imzalarsın.
Tamam ortak.
Aa, işte bu. Ay ya şu adliye koridoruna dönmüş suratını düzelt artık. Bak her şey çok güzel olacak, tamam mı? Sen, ben, Fırat Şef. Aa, Allah'ım anlamıyorum gerçekten ya. Ne dinmek bilmeyen öfkeymiş bu arkadaşım, vay be.
Bu gidişlere dinmeyecek. Son zamanlarda pişman olduğum çok şey yaptım. Umarım bu onlardan biri değildir.
Ha tamam güzel. Yani sen böyle Fırat'ı nikah masasında bıraktığında artık pişmansın. Süper.
Hayır, asla değilim. Hatta o hayatımda verdiğim en doğru kararlardan biriydi. Baştan ona güvenmek. En büyük pişmanlığım bu.
Kuzum bak gerçekten ben senin bu hıncının istikrarını ilgi ve beğeniyle takip ediyorum. Ama siz artık ortaksınız. Bir daha mı düşünsen acaba?
Asla. Ben onu hayatı zehir edeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda restoranımızda yepyeni bir dönem başlıyor. Artık bizi tutabilene aşk olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Tekrar işimizin başına hemen dönelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Teşekkürler arkadaşlar. Ben de mutfağıma döneyim. Teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Tebrik ederim. Her zaman başarılı olacağını biliyorum.
Asuman, lütfen sınırları aşma. Özellikle iş yerinde.
Aman canım ne olacak? Hem eski nişanlı herkes gibi tebrik edemez mi?
Asuman, sen sadece işini yap. Benden uzak dur.
Hadi Ati, uzatma hadi.
Paranızı nasıl aldınız peki?
Vallahi Fırat Şef'e helal olsun. Bulacağım bana güvenin dedi. Ertesi gün de para zarflarını avucumuza koydu.
Fırat Şef diyorsun ha?
Aynen.
İyi abi, kolay gelsin.
Evet efendim, Feza Hanım'ın verdiği bilgi doğruymuş. Fırat şefmiş. Borçları o ödemiş. Çıkardı bir gecede verdi diyor adam.
Kesin biri yardım etti. Başka türlüsü imkansız. İyi de kim var ki bunların çevresinde öyle bir gecede o kadar parayı çıkarıp verecek? Bana bak Ati.
Efendim?
Ne yap et, o parayı kimin verdiğini bul.
Tabii efendim.
Meral vedalaş artık şu sosla, ne durumda?
2 dakika şef.
Bir şeye ihtiyacınız var mı çocuklar?
Yok Naz Hanım.
Allah Allah, ben telefonumu yine nereye koydum? Ben niye sürekli bir yerde unutuyorum bu telefonu ya? Eray, telefonumu gördün mü?
Yo şef.
Çaldır bakayım beni.
Tamam şef.
Hayda, buradaymış. Gözümün önündeki telefonu göremedim ya. Benden ayrı kalamadım, bu kadar belli etme istersen.
Daha çok telefonumdan ayrı kalamıyorum. Demin geldiğimde unutmuşum.
Eray, burada son dakika sende.
Tamam şef.
Niye geldin buraya? Böyle konuşmamıştık. Bak seni kimse görmemeli biliyorsun. Ben anlaşmada kendi payıma düşen kısmına sadık kalacağım. Sen de kal.
Bu gece sen, ben ve Şebnem için rezervasyon yaptım. Hem ortaklığımızı kutlarız, hem de yeni dönem için nasıl bir yapılandırma içinde olacağımızı konuşuruz diye düşündüm. Lütfen bu takım elbiseyi giy. Üçümüzün de çok şık olmasını istiyorum. Fotoğraflarımız ajans tarafından sosyal medyaya dağıtılacak. Restoranımızın imajı için önemli bir gece.
Ricamı kırmamışsın.
İyi ki kırmamış. Yoksa bu güzellikten mahrum kalırdım.
Teşekkür ederim.
Şebnem'i beklemeyecek miyiz?
Kapıda konuştum. Özür diledi, gelemeyecekmiş. Bir arkadaşın ona çok ihtiyacı varmış, bırakamamış.
Endişelenmeye başlıyorum. Çantanda siyanür falan yok değil mi?
Rahat ol. Bu gecenin tadını çıkar. Gerçekten ortaklığımızı kutlamak için buradayız. Şebnem aradığında iptal etmek için çok geçti. Ara kendine sor istersen.
Benden bir gün istedin. Onu sana asla vermeyeceğim. Ama bir saatliğine tüm geçmişimizi unutup yemek yemekte de bir sakınca görmüyorum. Ortaklığımıza.
Ortaklığımıza.
Saçmalama.
Hadi.
Olmaz.
Bana bir saat verdin. Daha yarım saati yeni geçti.
Canım ben tangoyu kastetmemiştim.
Gel.
Beceremem ben.
Becermene gerek yok. Kendini bana bırak yeter.
Hata yaparım, rezil olacağım.
Tangoda hata olmaz. Tango hayata benzemez çünkü. Basittir. O yüzden muhteşemdir. Bakma öyle. Sevdiğim bir filmden. Hata yapsan da dans etmeye devam et. Hatalar bize engel olmaz.
Bu da mı aynı filmden?
Evet. Ama bizi çok iyi anlatmıyor.
Filmin en sevdiğim repliğini sona sakladım. Hiç kapıldın mı o hisse? Gitmek istersin hani. Ama aynı zamanda kalmak gelir içinden. Daha bir saatimiz dolmadı. Nereye?
Hemen döneceğim.